Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bu sefer yanımızda Ölü var. Selam. Selam dostlar. Videolara katmayı kanala abone olmayı unutun, 100 aboneye çok az kaldı. Bu üçüncü video. Ben vide çıkıyor beni. Lan örümcek vuruyor ha. Aa. Ha, örümcek vuruyor. Tamam, gideyim madenine. Madenine madeni gideyim. İ video dışında yaptığımız şeyləri sizə başa çatmadan gələcək. Video dışında Ülvin evin yaptığımız gecici keçisi Ülvi tərəfə keçəcək. Düyünlər elədir dostlar. Kamil Ülvinə izləyirsən. Səncaq mən bu sunuciyə görə məni porta atmazına xəyir edirəm sən mən. Hə, Kamil porta atmaz. Mən ona deyirəm, hə. İndi madenə gələcəyik, hə. Getdik madenə. Bir Kamillə bir də madenə girmişdik avvəldə. Bir də madenə girmişdik, qora gedirik, hə. Gəl sən qabaqdan get. Mən bilirəm yolu. Mən bilirəm. Dostlar, elə qalayı da şu anda. Mən kamer yanında olmadığı üçün qalayı bitirəm. Deyil Yox, e, daşdan yoxdur. Daşda sadə var. Həyini gələk madene adını. Hələ qoləm də elədik, dəmir qoləm. nə buradan, buradan. Daş ha biz. Deyil, aha, buradan. Dəyətdik. Sən qaz, düştüm getdik. Buradan düşdük. aşağımızı bağlı hmm. Oh my shit. Biz maden kazmıştık burada. Oh my god man. Güzel. İki canım var e. Ölmezsen ölmezsin bir şey olmaz. Maden kazı özü demir mermeri me me tapa. Demir var burada. Biz tapıştık. Bir demir var. Var. Akazun yakama tutup geliyor. Demir var idi orada. Kaçım sana. Ha olsun. Ooh. Oh. Canım çömeyeyim sen onu kazanmasın. Yakama tutup geliyor. Dostlar Ülvi bilirsin kırdın sen yanlış dola değil, tahta şey olduğu için. Yürü, çekil. Hız oldu bu Ülvi ölümü çekin tez bir demem kırın sen bilirsin. Tez oldu tez oldu. Demir ne bak. Ona kadar değil. Ben sen bilirsin de çetiliyor bu bu iki bölümde. Dostlar. Arkadaşlar reklam ıı, geldi. Yukarıda da var. Çoklu var e. Heh burada bitti geldi. Ben kazdım. Ülvi sadece geldi Ülvi. Ülbü demir main, atmağın, şey ben sen Ben niye main, Gel, var? De... Beş tane oldu. Al olsun, Söz, Burada biz demir tapal çabuk. Ben yemeye lazım diye. Ye. Ha, yemeye. Buradan şey kaz buradan çıkar. şey var. El ım. Kazma. Kazma var aslında. Bir dənə var, o da mənə yadigardır. Çim yeyir. Öz üzətdiyim dəmirdir yadigar. Yardı. Nə edirsən? Kas, kölə kas, kölə. Burada olmalıdı dəmir. Yuxarlara baxaq, bəlkə dəmir var. Biz buradan necə çıxacağıq? Gəl Yol, yolunu unutmayaq, çıxacağıq də. Gəl kazı səndə. <laughs> Buradan ne Demir aktarsan Demir burada olmalı görüm burada var. Tamir haktaşan. burada 100 aboneye çok az kaldı 100 abone olan diye aktibi dayı rep şarkısı gerek dostlar. Ne şarkısı yada? Rep şarkısı. Ne şarkısı? Rep de rep rep. Ben gidelim. Hop, gır gır gır. Başı demir tapdı. Ben gırım. Tapırsan? Yok, bir dən tapmadım elə. Ya tutarsa? Ne tuttu da. Hmm. İlmi ile önceki çektiğim videoda bakabiliriz dostlar. Free Fire oynadık o videoda. Çıkmır ya. Demir Çık... zor. 2 gün önədir canım 2 dənə də yemək yeməyim var. Ayz binlə. De vallah. Öləcəm. öləcəm. Bax burda şey var idi. Dəmir kazırdı dostlar. Dəmək, şey lazım, yemək yeməyə lazım da axı. Yeməy. Öləcəm yoxsa. Onda evə gedərəm tez. Tez gedə, tez deyil. 5 dənə də qaldı. Bugünkü şansımız çox bəxtsiz idi, hə. Bəxtli idi biraz. Hə, bir girən kimi tapdıq, o da bəxt sayılır da dostlar. <laughs> Çıxıb. Həm də birinci növbədə. Sonra arxamdan mən gedəcəm. Arxamı bağlama da, day. Bağladım. Aç burayı mənə gəlim. Tez yemə lazımdır mən. Yem lazımdır, yem. Qasa bilmirəm. Yox. Hayır. Həmen açadım, dostlar. Bir də qafanı. A, öldürəm indi. <coughs> Bu səgirdən çıxmalıyəm tez. Dostlar, mağazadan çıxdı? Bax, biraz bəxtliydi, ancaq çoxdur bəxti. Aa zombi. iskeletli zombi. Olesen, ben ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Alan bunu şey ne adam? Ben ölesin. Ben mecem Allah'ım bunu. Allah'ın örümceği öldüreceğim şimdi. Oh oh öldü. Setler <laughs> zaten oh, düştü diye sen. Bakın. Oku düştü. Bu ne zara koyuyorlar yani. Deri düştü. Oo. Bu ne zara koyuyorlar yani sen. Ha bu ne zara koyuyorlar yani. Abi sen altı takta koyursan. Şu. So. Bunları da mesela çok koyarsan. Şu. So. Yanlış. Oo Ölmek şey. Yemeye lazım. Ne? Acilen yeme. Acil yeme. Demiri pişirdin. Pişirdim. onun özme bir tane kazma. Bir tane şey. Yedim. Ha, kazma. Oğçu oh, var. Bir tane kazma bir tane özme şey dedim. Anladım. Bunları tez gizli geçe koyayım. Gel de bırakalım. Gel, gel de Sen videoları asım sana. Dostlar indi. Bıra koydum. Ben gidip koyun öldürün. Me. O gelme şey. Et gelmedi ki. Koyun nereye at geliyor? Görmüyor. Koyun ete. Domuzdan geldi et. Evet. Burada ne var burada? Ay. Ne oldu? Ha, buradan gizli geçti gizli uzattı dostlar size göstereyim hemen. Buradan bildiğiniz gibi Turan'ın evine gelirdiler. Ben evinden Ölvin evine gidiyoruz. Gel benim evime. Orada biraz elma saklamışam. Elmas sadece yoktu burada. Şey, e, Anne de altınlarımdan birini çalsın seni yakarım. Ot vurup yana Yıkarım seni. Ben özüm özüme altın lazımdı. Sen altın onu indirim. Dön ya Haradasam, bunun evinin arkasını diyeyim mi? Değil dostlar, gizli geçtiğim bağladığımız yer görünür. Bir de buranın yanımda. Aşağıdan... Aşağıdan... Aa, ben bir tane kazma, bir tane şey eledim. Hmm. Bir tane... Daha ne? Kılınç. Kılınç. Hal olsun, ne? <laughs> Gel inşallah, buranın bir tane şey, ne olur. Yo, onu da aşağıma koyayım ondan sonra da. Aşağıma koyayım ondan sonra. Diyorum neşe vurursan diyan diyan vurma aşağı koyayım ondan sonra. İki canım kaldı. <laughs> dostlar öldü mi? Aha be. Gidim <laughs> <laughs> eşyalamam. Oh. Ben bir yıllara şey ...anad... Sandığım ne yazık ki ama. Ben kimin evim diyeyim. Öz evim diyeyim. Ben sandığım ne yazık ki ama. Bak olur da dostlar olur. Ne de de tre. Gizli kesitimizi bilmeyenler varsa göstereyim hemen dostlar. Sadık'ın evine buradan çıkırlar. Kamil'in evine kaladan çıkırlar. Buradan da Burada bizim gizli kesit. Lazım olan şeyleri bırakıyorum. oraya. Yes, Gel Hop çıktım bu eve. yan. can Amənin dibini canı qırır. Cam qırıldı, heç nə o çalın. Görün kim qırıb. Hə, yəni tura nəsə başaçaqam pat dibdə orda. Məni yadımdan çıxıb təmir eləyən vaxtda. Amə 2 dənə şey eləmişəm ki, şeyle. cam eləmişəm. Yo, nə var? 2 dənə qonca eləmişəm. Gedim ki, amə. 2 dəqiqə. Hə. A, bəlkə biri qırılıanda, işte, bir qranadı istifadə eləsən. Məntiqli fikirdir. 2 dənə eləmişəm. 2 dənə. Bak dur içi de bir şey. Hadi iki de. Bes bir an iyi. Bir o üstünde. Bir üstünde ha, aldın ikisini de üstüne aldın. Tunar nara. Ben kalaya gidip oturacağım. Ben gelirim. Birinci kimsesi ona elmas. O elmas tapılsa o var. Ben... Ayda birinci sen. Va bura taht yeri eləyəcə, qələmlər də qoyacaq bura. Burdan baba oxçu kulesi eləyəcə, yuxarı oxçular qoyacaq bura dağlar. Oxçu məliyim. Yo, lazım deyil. Sabah şərh tutmur. Ya ne zaman kılıncımı götürmemiş, kılıncımı götürmemiş. Ya yeah, ben var gelin. Ben de var gelin. Ya. Yeah. <laughs> Zırhı çıkar. <laughs> <laughs> Dostların düğülü yine sabah şuru. Bir, iki, üç, yeah, o, go. Halo. Yeah, can. Ben öldürdüm. Ne canım? Ha canım. Can ha yeah. indi gel. O XP geldi. Götürme. Niye götürsene bes de. XP diyeceğim bu da. Ne bileyim. Bu kimin ne etse Üç tane konzilem sen bil. Hmm. Götür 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 onu. Başlıyorum. Bir iki üç. Den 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 Stop. Hep. Konz bir. Den den Başlıyor. Başlıyor. Bir iki üç O Hop bir. O! Oh, vurma vurma. Gel hmm. Dostlar indi beşi atırım. 1 2 3. Dendi, dendi. taktı. Me gözümüne kastam bize. Ben, ben kastım ona ya Dostlar. Kaskımı ya, ver, değil. kaskımı ver. A, sıkım. Sıkırsan. Kaskımın zan zaten at at. Başlı bir Ben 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 Me öldür. Can yani öldürüm eh, Öldünce. Öldür de ne? Öldürdün mü diye öldün. Bir daha savaşacak. Kazgan ver he. kazman kazma ver. Ne Kazma ver. Aa, bu diye bu seni. Yeniden Gel. Bak 1, 2, 3, go. Hop, hop. Dostum, aldım onu. Aldım. Ay. Öldürdüm dostlar. İşte bu. Evet arkadaşlar. Videomuz bitti. Bu kadar.